Bugün komisyon çalışmamızın 3. gününde yaklaşık 7 saatlik uzun bir çalışma yapıldı. Söz isteyen milletvekillerinin bütün talepleri karşılandı. Herkes söylemesi gereken, söylemeyi düşündüğü sözü eksiksiz söyledi. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak önceden çalıştığımız, üzerinde ayrıntılı çalışmalar yaptığımız Adalet ve Demokrasi Komisyonumuzun hazırlamış olduğu 29 maddelik demokratikleşme ve ülkemizin içinde bulunduğu acil hukuki sorunların çözümü, adaletin sağlanması için acilen yapılması gereken noktaların altını çizdik ve kendi raporumuzu bizzat okuyarak tutanaklara geçmesini sağladık. Özellikle komisyon süresince infaz yasasında değişiklik yapılması gerektiği, cezaevlerinin tıka basa dolu olduğu, tutukluluğun bir istisna olmaktan çıkıp adeta bir rutine dönüştüğü, peşinen cezalandırmaya dönüştüğü birçok milletvekili tarafından söylendi. Aynı şekilde atılması gereken adımlar paylaşıldı. Özellikle Meclis Başkanı'nın toplantı sonucunda toplantı ile ilgili olarak toplantıda yapılanlar ve toplantı sonucunda üzerinde odaklanılacak konular açısından demokratikleşme ve adaleti vurgulaması çok değerliydi. Demokrasi ve adalet vurgusu özellikle Cumhuriyet Halk Partisi grubunun meclis komisyondaki ısrarı üzerine o bildiriye girdi. Çünkü biz özellikle başından beri şunun altını çiziyoruz. Mutlaka yapılacak çalışmalar bir yönüyle Türkiye'de terörü sonuna kadar durdurmaya dönük iken aynı zamanda toplumsal barışı sağlayacak, aynı zamanda demokrasimizi güçlendirecek, aynı zamanda içinde bulunduğumuz derin adaletsizlikleri giderecek diğer alanlara da eğilmek, diğer alanlardaki acil sorunlara da mutlaka çözümler üretmek zorundadır. Dolayısıyla da bu yönüyle bu komisyonun bir yönüyle Türkiye'deki terörü kalıcı olarak bitirmeye odaklanırken aynı zamanda ve eş zamanlı olarak mutlaka tüm Türkiye'deki özellikle 19 Mart darbe süreci, özellikle kayyum uygulamaları, özellikle tutuklu yargılamaların son derece bir kural haline gelmiş olması gibi son derece demokrasi ve adalet açısından yaralayıcı durumları giderici adımların atılması ve bu komisyonda bu adımlara ön ayak olması açısından bizim açımızdan kıymetliydi. Meclis Başkanı'nın bizim bu önerilerimizi ve gündemde demokratikleşme ve adalet kavramlarının birinci sırada olması gerektiğine dönük taleplerimizi karşılamış olması bugün açısından olumlu karşılayacağımız gelişmelerdir.
Bugün Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda demokratikleşme paketimizin yanında komisyonun dinlemesini istediğimiz çeşitli dernekleri, platformları, sivil toplum örgütlerini, meslek örgütlerini ve uzmanları da dile getirdik. Bunlar arasında sürecin en başından itibaren bütün sürece gözlemcilik yapması gereken, bizzat katılarak görüşlerini dile getirmesi gereken şehit yakınları ve gazi derneklerinin de orada yer alması gerektiğini ifade ettik. Bunun yanında Esenyurt Belediye Başkanımız Ahmet Özer, kendisi hayatı boyunca Kürt sorunu üzerine çalışmış, çözüm üzerine ve toplumsal barış üzerine çalışmış bir akademisyen olarak komisyon tarafından dinlensin dedik. Ayrıca bu konuda çalışan sivil toplum örgütleri, meslek örgütlerini annelere ayırmadan hem Diyarbakır annelerini, hem Barış annelerini, hem Cumartesi annelerini, hem de aile dayanışma ağını komisyonun dinlemesini talep ettik. Bununla birlikte bir liste halinde dinlenmesi gereken, sürece katkı sunmak üzere görüşlerini paylaşmasını önemli gördüğümüz bütün kurumların bir listesini de komisyon başkanlığına ilettik.